Türkiye İşçi Partisi Sözcüsü Sera Kadıgil Antakya'dan karşımızda olacak. Sera Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum İnan Bey.
Siz de epey zamandır oradasınız Sera Bey. Nedir? Sera Hanım çok özür dilerim, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Nedir izlenimleriniz? Bizimle paylaşır mısınız?
Yani aslında izlenimler o kadar benzer ki İnan Bey. Ben de öncelikle 3 gün Elbistan'daydım. Ondan sonra buraya geldim. 6 gündür de şu anda Antakya'dayım. 11. günündeyiz bugün ve hala doğru düzgün ne bir koordinasyon, ne kurumların birbirinden bir haberi. Hala bir can havli durumu var burada açıkçası. Yani evet yemek var mesela, hani bol miktarda yemek çıkıyor şu anda falan filan ama kimsenin birbirinden haberi olmadığı bir yerdeyiz. Yani birçok devlet kurumu burada. İtfaiyeler, belediyeler, işte yok afatçılar, oncular, buncular, her zaman her felakette beliren tarikatlar, o tarikatlerin kendini arkasına sakladığı vakıflar. Bunların yanı sıra elbette askerler, polisler, siyasi partiler, herkes burada diyebilirim. Ama bunların birbirinden haberi olmadığı gibi bunların ne yaptığını, ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiğini koordine edecek ismine devlet dediğimiz bir aygıt henüz burada yok Antakya'da. Ve muazzam bir acı var açık konuşmam gerekirse. 11. gün bugün dediğim gibi, az önce sizin yanınıza bağlanmadan yine orta şiddette, şimdi baktı arkadaşlarım 5'in üstündeymiş sanırım, ciddi anlamda 5,1, teşekkür ederim.
5,1. Evet.
Biraz dünyadan da <clears throat> kopukluk yaşıyoruz açıkçası burada, o yüzden kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ciddi anlamda sallandık ve buraya gelmeden aslında televizyondan, sosyal medyadan Antakya'daki yıkımın boyutlarını anlamak, anlatmak, izah etmek açıkçası mümkün değil. Çünkü insan ister istemez şöyle düşünüyor ya da nasıl diyeyim, şöyle düşünmek istiyor. Hani televizyonlarda görüyoruz, sosyal medyada görüyoruz, hani bir kısmıdır bu. Haberciler işte yıkılan yerlerin haberini yapıyordur gibi düşünüyorlar ama düşünüyordum ben de buraya gelene kadar. Ama dediğim gibi bugün 6. günüm burada ve bütün Antakya yıkılmış durumda. Yani o gördüğünüz görüntüler bir mahalleye, bir sokağa özgü değil, tamamına özgü. Bütün yollarda molozlar, bütün binalar hasarlı. Adeta geceleri bir hayalet şehre dönüşüyor burası ve bu depremden bahsettim. Şöyle bir risk var. Çok ağır hasarlı, işte vinç kepçelerine tutunarak, özür dilerim, ayakta duran şu anda binalar var. Ve bu binaların başında hala 11. gün itibariyle cenazelerini alabilmek için, onları huzura kavuşturabilmek için bekleyen insanlar var. Ve bu sarsıntılar o insanlar için, burada çalışan, canla başla bu arada çalışan görevli personeller için ciddi anlamda da bir risk teşkil ediyor. Ben bugün çeşitli hem yine enkaz bölgelerinde dolaştım, hem cenaze işlemlerinin yapıldığı Mezarlıklar Müdürlüğü'ne gittim. Orası bir kıyamet yeri gibi. Yani dakikada belki 3, belki 4 cenaze naaş teslim ediliyor şu anda.
Öyle yani, böyle burası böyle.
Sera Hanım, diyelim ki Antakya'da sizin olduğunuz yerde 1000 tane çadıra ihtiyaç var diyelim. 1000 tane banyoya, işte seyyar banyoya, 1000 tane tuvalete ihtiyaç var diyelim. Ne kadar var?
<laughs> Vallahi benim gördüğüm numunelik var etrafta, civarda ama onlar da hiç hijyenik bir durumda değil. Çünkü öyle ciddi bir ihtiyaç ki bu yani. İnan Bey, ben mesela yani günlerdir buradaki bütün arkadaşlarım aynı şekilde, bütün depremzedeler aynı şekilde. Duş almak diye bir şey zaten söz konusu dahi değil. Onu geçiyorum, elinizi yüzünüzü yıkayacağınız bir temiz su kaynağı bulmanız bile mümkün değil. Hani su şişeleriyle elimizi yüzümüzü yıkıyoruz ki bunu yapmaya, <clears throat> özür dilerim. Bunu sık sık yapmaya da mecburuz açıkçası. Çünkü çok ciddi bir salgın hastalık riski olabileceğinden söz ediyor uzmanlar. Tuvaletler, evet, portatif bazı tuvaletler kuruldu. İlk 3-4 günkü kadar berbat değil ama onlarda da o kadar yoğun bir ihtiyaç var ki kurulduğunun 5. 10. dakikasında zaten hani kullanılamaz hale geliyor. Belediye personelleri, her partiden belediye bu arada, canla başla temizlemek için mücadele ediyor ama çok da mümkün olmuyor açıkçası. Çadır konusunda dediniz ihtiyaç, orada yapılan çok büyük bir saçmalığı ben buradan herkese anlatmak isterim. Bakın burası bizim Afet Koordinasyon Merkezimiz. TİP buraya pazartesi günü 7'de geldiğinde zaten burayı buradaki arkadaşlarımız enkazlarından sağ çıkabilecek kadar, hiçbir yardım gelmemesine rağmen kendi imkanlarıyla kurtulup gelecek kadar şanslı arkadaşlarımız kurdu. Ve bu koordinasyon merkezine günde yüzlerce insan başvuruyor. Bu yüzlerce insanın bizden en büyük isteği çadır oluyor. Ve bu çadırları temin edemiyoruz biz. Çünkü şöyle bir saçmalık var. AFAD olsun, belediyeler olsun toplu alımlar yapmak için çadır üreticilerini bloke etmiş durumdalar. Bu aldıkları toplu çadırlarla çadır kentler kuruyorlar. Valilik bir yandan kuruyor, belediye bir yandan kuruyor, AFAD bir yandan kuruyor. Bir sürü çadır var ama bunlar çadır kentte. Ve insanlar çadır kentte yaşamak istemiyorlar. Yani bu bölgenin mahiyetini ben yetkililerin her kademeden, yerelinden geneline yetkililerin algılayabildiğini düşünmüyorum. Bu çadırları bu şekilde bloke ediyorlar. Çadır kentler kuruyorlar. O çadır kentlerin daha bugün valiliğin çadır kentiyle ilgili bilgi aldık. Yarısı boş duruyor. Ama bize gelen her insan çadır diye ağlıyor. Bölgenin mahiyeti gereği hem burada hem Maraş'ta buralar dağlık yerler. Dağ köylerinde birçok ev olan yerler ve insanlar panikle canını kurtarabilenler, sevdikleri enkaz altında olmayanlar ya da işte şehirden gidecek kadar zengin olmayanlar o dağ köylerine çekilmiş durumdalar. Şu anda dağ köylerinin ahırlarında çoluklu çocuklu aileler yaşıyor. Bir tane hasarsız dağ köyünde 7 tane aile yaşıyor. Ben bizzat ziyaretlerine gittim. 14 çocuk bir odada uyumaya çalışıyorlar ve yalvarıyorlar bir çadır diye.
Yetkililerimiz ne diyor bunlara? Yok olmaz. Sen illa geleceksin, benim üzerimde logosunu koyduğum o çadır kente yerleşeceksin. Ve insanlar diyor ki ya kardeşim bizim hayvanlarımız var. Yani bizim toprağımızda işte traktörümüz var. Zaten bu insanların tek varlığı bu İnan Bey. Bunun hepsinin ötesinde çadır kentlerde diyorum hijyen çok büyük bir problem. Salgın hastalık riskinden de korkuyor insanlar. Ve çadırını alıp işte köyü varsa orada anasının babasının evinin bahçesinde, bir komşusunun evinin bahçesinde kurup orada barınmak istiyor. Hayvanlarını yaşatmak istiyor. Çünkü şunu herkes çok iyi biliyor. O hayvanları evden çıkarıp o çadır kente gitsin, sefalet içinde kalacak. Bir iki ay sonra kimse onu hatırlamayacak. Ve bu çadırları bulamıyoruz ya. Bulamıyoruz yani. Buradan gerçekten istirham ediyorum. Bakın yani bir tek gün popolarını o sıcak koltuklarından kaldırsınlar. Bölgeye gelsinler. Burada insanlarla bir konuşsunlar. Bu insanlar çadırlarını alıp gitmek istiyorlar köylerine. Ve buna müsaade edilmiyor. Bu şu anda çok ciddi bir kriz. Alın kuruyorsanız kurun çadır kentinizi. Ama bir zahmet 1000 tane çadır alıyorsanız 500'üyle kurun, koyun logolarınızı onun üstüne, 500 tanesini de ihtiyacı olan insanlara dağıtın. Yani bir tek
Çadır olduğu halde vermiyorlar.
ya çadırlarla çadır kent kurma derdindeler. Kurulan çadır kentlerin de yarısı zaten boş. İnsanlar köylere çekildi. Yani bu kadar büyük bir koordinasyonsuzluk bakın. Aman kurduk mu kurduk. Kimin işine yaradı kardeşim senin o kurduğun kent yani? Elbette faydalanan insanlar var bu arada, yadsımıyorum ama bunun yanı sıra böyle de çok ciddi bir ihtiyaç var. Ve kendimizi yırtıyoruz günlerdir bunu anlatabilmek için. Ama yok yani yok. Ne alıyorlar ne aldırıyorlar ve depremin sıfır noktasından beri saray rejiminin tutumu tam bu. Ne yapıyor ne yaptırıyor. Yapılana da engel olmak için elinden geleni yapıyorlar. Yurt dışından çadır vuruyor kurumlar getiriyor. AFAD beyefendileri el koyuyorlarmış, alıyorlarmış bilmem ne. Ayıptır, günahtır, yazıktır, hepsinin ötesinde suçtur. Ki işlediği suçlar zaten bini aştı. Burada Antakya'da ilk gelen arkadaşlarımız anlatıyor İnan Bey. Yani o kadar acı hikayeler dinliyoruz ki bakın ilk 48 saat burada bir ambulans sesi duymak bile mümkün olmamış. Bizim ilk intikal eden ekiplerimizden aldığımız bilgi, geldiklerinde giriyorlar yıkık mahallelere. Hani denir ya böyle sesimi duyan var mı diye bağırılır. Bütün sokaklardan, bütün evlerden, bütün apartmanlardan yardım çığlıkları yükseliyor. Gelen giden yok, arkadaşlarımız neye koşacağını şaşırıyor. Çocuk ve bebek seslerine yöneldiklerini söylüyorlar. Yani bari hani neyi kurtarabiliriz diye peşinde. Bunu beceremeyen, depremden önce bu çürük binalara insanlara mahkum eden, insanlara bu usulsüz rüşvet diyerek buralarda oturmalarına göz yuman, binlerce uyarıya rağmen tek bir adım atmayan, canlı canlı mezar haline gelmiş bu tabutlarda yaşatan devlet demeyeceğim, saray rejimi, devletin depremin gününde de 48 saat boyunca kılını kıpırdatmayarak bu insanları buraya canlı canlı gömdü. Bu işin Türkçesi bu İnan Bey. Yani hani orada burada deyip duruyorlar ya böyle büyük felaket, büyük felaket falan filan diye.
Tamam, büyük bir deprem oldu, bunu hiç kimse yadsımıyor. Ama bunu felakete dönüştüren şey saray rejiminin beceriksizliği bile değil, artık kötülüğü oldu ya, kötülüğü. Saat sabah 5'te ellerinde bir AFAD raporu var. Buna rağmen buraya intikal etmeleri 48-50 saati buldu. İnsanlar soğuktan donarak öldü. Çıkan cenazelere bakıyoruz. Bir çiziği olmayan cenazeler var ya, soğuktan donarak ölmüşler. Açlıktan, susuzluktan ölmüş insanlar, desteksizlikten ölmüşler. Yani o yüzden hiç kimse sakın büyük felaket falan deyip durmasın. Bizim burada Antakya'da yaşadığımız, daha önce Elbistan'da gözümle gördüm, gidemedim ama eminim Adıyaman'da, orada burada yaşadığımız şeyin tek bir adı vardır. O da büyük, o da asrın katliamıdır. Bunu herkesin çok iyi bilmesi gerekiyor.
Sera Hanım, bir de şunu merak ediyorum. Bu yönde bir gözleminiz oldu mu acaba? Bir taraftan da işte bu binaları yapanlar kimler, kimlerin imzası var, hangi devlet yetkililerinin, hangi belediye yetkililerinin imzası var vesaire. Ona dair çabalar ortaya koyan avukatlar var. Biz de burada yayına taşıdık, onların sesini de duyurduk. Ve hep şu söyleniyor, işte bu çöken binalardan örnek almak, işte demirinden, betonundan, neresinden alınması gerekiyorsa delil toplamak çok önemli diyorlar. Ve bugün Adalet Bakanı Bekir Bozdağ mesela açıklama yaptı. Sadece bu işi müteahhitlere yıkmayacağız, mealen söylüyorum. Sorumlu kimse, işte savcılıklarda gerekli çalışmayı yapıyorlar. Sorumlu kimse, kimin imzası varsa ortaya çıkarılacak, yargılanacak diye. Böyle bir çalışma olduğunu görüyor musunuz Sera Hanım?
Şu anda tespit edebildiğim, gözlemlediğim kadarıyla hayır, böyle bir çalışma yok. Ama bugün burada gönüllü gelen ve nöbetçi olan bir grup savcıyla görüştüğümde onlar da benzer ekipler oluşturulduğunu ve böyle bir çalışma yapılacağını söylediler.
Avukatla.
Yok, savcılar. Avukat arkadaşlarımız zaten ilk günden beri barolarımız sağ olsunlar canlarını dişine takmış durumdalar bunun alınması için.
Gönüllü savcılar mı var Sera Hanım orada?
Evet, gönüllü görevlendirmeyle gelen bu mezarlık alanında tanıştık. Bu konuda bir koordinasyon kurulacağını ve yapılacağını söylediler. Yani bunun benim için ne belediyeymiş ne bir şeymiş hiçbir önemi yok. Evet, altında imzası olan her kimse ömrünün sonuna kadar gün ışığı görememesini diliyorum. Ama Bekir Bozdağ da şöyle Bakanlar Kurulu yaptığında bir dönüp yanına baktığında Murat Kurum'u görecek. Onun adı da Çevre ve Şehircilik Bakanı. Bütün bu yaşanan rezaletin 2 numaralı sorumlusu yan koltuğunda oturuyor. Ha, bir numarasına da bakarsa o önünde el pençe divan duran ve hepsini atayan Recep Tayyip Erdoğan. Eğer gücü yetiyorsa buyursun ondan başlasın kendisi.
Peki.
Ve Şunu da eklemek istiyorum İnan Bey.
Buyurun. Buyurun.
Bugün aldığımız başka başka bilgiler var. Yani Bekir Bozdağ bir şeyle ilgilenmek istiyorsa ya da işte bu işlerden sorumlu Suç İşleri Bakanı bir şeylerle ilgilenmek istiyorsa burada çok ciddi bir şekilde insanlara yönelik, yani tuhaf bu devletsizlik halinin yarattığı bir orman kanunları da başlamış durumda. Yani parasıyla davet edilip depolarda çalıştırılmak istenen işçilere göçmen sanılıp bu arada saldırılar mı olmasın? Enkazların üzerinden kurduğu çadırlara demir takabilmek için demir alırken 3-5 kişi çok şiddetli saldırılara uğrayıp kolluk tarafından bakın. Kolu bacağı kırılan mı, gözü mü moraltıran ararsınız. Yani yağmacılık yok mu? Evet, bir dönem oldu. Bu arada aldığımız bilgi de şu. Hiç kimse bu iktidarın kullanışlı, muhalif görünümlü aparatları var ya, Suriyeliler şöyle, göçmenler böyle falan filan. Kolluk kuvvetlerinin söylediği şu, yakalanan yağmacıların %80'i 90'ı göçmen falan da değil. Bunu da herkes kafasına çok iyi yazsın. Bölgeden bu benim yaptığım tespit. Aynı zamanda kolluk kuvvetlerinde verdiği bilgi, yağma ne kadar suçsa işkence daha büyük bir suçtur. İnsan öldürmek daha büyük bir suçtur. Eğer siz suçluları yakalayıp kolluk eliyle alıkoyup adaletin önüne çıkartmayı beceremiyorsanız zaten kendinize devlet falan demeyeceksiniz. Sizin o çetelerden hiçbir farkınız kalmayacak. O yüzden bu, tekrar tekrar söylüyorum, muhalif görünümlü iktidarın kullanışlı aparatlarının öfkeyi, mevcut ve çok haklı öfkeyi saray rejiminden alıp gariban o evinden yurdundan kaçıp gelmiş insanlara yöneltmesi yönündeki manipülasyonuna lütfen hiç kimse teslim olmasın. Burada sadece iyi insanlar var ve kötü insanlar var. Bunların bir milliyeti, bir etnik kökeni yok. Bunu bu şekilde lanse edenler işte o kötü insanlardan. Yani iyilik kazansın istiyoruz. Gerçekten bu konuda herkese de bir itidal çağrısı yapmak zorunda hissediyorum ben kendimi artık.
Kimi kastettiğinizi herkes anladı zaten. Sera Hanım, şunu da sormak isterim.
Anlasınlar zaten.
Antakya Suriyelilerin yoğun olarak bulunduğu bir şehir. Bu depremde Suriye'de de zaten çok sayıda can kaybı var. Orada da etkili oldu. Ama bir de Türkiye'de bulunan Suriyeliler, geçici sığınmacı statüsüyle bulunanlar. Onlara dair gözlemleriniz var mıdır? Mesela şöyle haberler okudum ben. Türkçe bilmedikleri için onlar hiç seslerini duyuramadılar bile. Enkaz altında kaldılar. İşte duyuranlara da zaten öncelikler başka olduğu için gidilemedi vesaire gibi.
Vallahi bence çok doğru. Özür diliyorum ya, kusura bakmayın. İki tane örnek anlatacağım size. Bizzat kendi yaşadığım iki örneği anlatacağım.
Buyurun.
Elbistan'daki kampımızda Suriyeli bir kadın arkadaşımız geldi. Kucağında küçücük bir bebeği vardı. Hasta, kendisi de zaten depremden zarar görmüş. Hastaneye götürmeye çalıştık. Asla istemiyor. O kadar çok korkuyor ki başına bir şey geleceğinden. Bu şekilde birçok Suriyeli, çeşitli ülkelerden gelen göçmenler var. Yaralı olmalarına rağmen korkuyorlar, insani yardıma ulaşamıyorlar. Benim daha çok tedirgin olduğum, bizim daha çok tedirgin olduğumuz şey, Burada gerçek bir kaos hala devam ediyor. İnsanlar yakınlarının cenazelerini alabilmek için hala enkaz başında bekliyorlar. Arka sokaklara girdiğinizde, bunu söylerken çok kötü hissediyorum kendimi, bir depremzede bizi dinliyorsa diye, ama çok yoğun şekilde naaş kokusu burnunuza geliyor ve yani hala belli ki naaşlar devam ediyor orada durmaya. Kimi kimsesi yoksa, peşine düşeni yoksa bu insanlara erişmemiz gerçekten çok zor olacak. O yüzden lütfen bu insanlık dramının bir parçası olmasınlar. Hep aynı şeyi söylüyorum. Bakın, Suriyeli bir inşaat işçisi kardeşimiz gönüllü olarak gittiği Maraş'ta 15'e yakın canı ekibiyle birlikte kurtardı. Dönüşte trafik kazasında vefat etti. Lütfen bu örnekleri de sık sık bu düşmanlaştırmaları dinlerken bunları da dinleyelim. Başka bir örnek vereyim. Daha bugün buraya yardım almak için gelen yaşlı bir ablamla sohbet ederken oğlu mesela yıkılan devlet hastanesinin psikiyatri bölümündeki un ufak olmuş fotoğraflarını gösterdi. O kadar büyük bir can kaybı var ki çünkü bu hastalar orada kilitli duruyordu. Hepsi oraya canlı canlı gömüldü. Haberi bile yok, oğlunun nerede olduğunu bulamıyor, ulaşamıyor. Bu şekilde o kadar fazla insanlık dramı yaşanıyor ki burada gerçekten kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Sera Kadıgil, Türkiye İşçi Partisi Sözcüsü, çok teşekkürler. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Durum bu. Deprem bölgesinde hem